Saat Kulesi'nin oradan bir ada dönüşü yapacağız. Burada nasıl bir yol burası biliyorsun. Bak sağdan iki tane bir şerit var. Aşağıdan iki şerit var. Buradan yine bir şerit var.
Buradan şu yolu gideceğiz.
Evet, biz sola dönüş yapacağız.
Vereyim mi?
Ayağın debriyajda olsun. Yani debriyaja tam basma. Hafif frenle birlikte.
Sinyal vereyim mi hocam?
Evet tabii dönüş yapacağız ya. Heh. Burada.
Burada o zaman
Ve burada bir bekleyeceğiz böyle bir araçları. Evet. Evet sen sinyal dönüşünü yap, durma. Heh. Evet biraz daha manevralı. Evet. Tuttun. Evet devam et şimdi.
yukarı mı?
Evet yukarı gidiyoruz. Bir daha yapalım bunu. Evet devam et. Saat Kulesi'ndeyiz. Gazi Caddesi'ndeyiz. <laughs> Arkadaşlar merak edenler. <laughs> Canlı yayın yapacağım birazdan ama.
Gece sürüşü.
Gece sürüşü. <laughs> Gece sürüşü. Gece sürüşünde de hiçbir şey yok. Devam et. Yalnız şey yapalım. Böyle hani tam debriyajı bak freni. Evet hemen.
Vitesi biraz yüksek.
Evet. Hemen biraz daha yumuşak. Evet. Devam et. Ver gazı, ver gazı. Heyecan yapma. Sakin, panik yapma. Heh, evet.
Ay.
Aynı burası biraz rampa, kavramayla hafif ister.
Durarsam.
Yani önce frenden değil de ayağını debriyajdan hafif kaldırıp ondan sonra frenden çekeceksin. Buralar genelde hafif rampadır burası. İnişte öyle bir sıkıntı olmaz. Debriyajdan kaldırınca ayağını gider ama burası rampa olduğu için
Anladım.
önce frenden değil debriyajdan ayağımızı kaldıracağız. Evet. Sola kaçma. Heh. O geçebilecek durumda zaten.
Buradan sola dön.
Devam edelim bir. Daha ışıklar falan var. Buralarda bir dönüş yok.
Hı.
Daha ileride. Gireceğiz tekrardan. Hı. Devam et. Eğlenceli ol. Kız senin şey <laughs> TikTok'ta nasıl güzelmiş. <laughs> Bayıldım. TikTok değil pardon, YouTube mu? YouTube'daki. Bayıldım. Ay dedim benim öğrenciler hep zaten kafa.
YouTube'da nerede buldunuz?
<laughs> Yıkılıyor dedim. YouTube'da baktım gördüm. Evet biraz daha erken daha. Evet aslında burası sola dönüşlerin yeni. Tamam mı? Biz şu şeride geçelim. Bire tak. Sağ şeride arkana bak, sağına bak. Evet. Devam edelim oradan. İleriye kadar. Burası geçiş var burada. Devam et, devam et tatlım. Devam ediyoruz. Kırmızı, evet, sarı ışık yanıyor ya.
Öyle mi? Hı.
O işaret. Devam et. Sağa gireceğiz.
Şimdi buradan.
Hayır, bir sonra bak. Hemen şuradan. Işıklara gelmeden hafif sağlayacağız. Gaz verme çok fazla. Buradan dikkatli bir dönüş.
Burası.
Evet, Bahabey'e giriyoruz şimdi. Evet. Evet, süper. Kollayarak sağını. Aynen böyle. Heh.
Burada bir duracağız zaten. Işık yeşil yanmıyor herhalde. Devam et. Heh. Duracağız. Ayağım böyle durumlarda biraz daha frenin üstünde olsun. Kaçma sağa. Sağa kaçmayacağız hiç. <laughs> Evet, sağda bir şey var. Hemen birinci vitestesin. Hafif. Evet. Devam.
Ay pardon.
Maşallah. <laughs> Maşallah. Ne sert, heyecan yapma. Sakinle biraz. Nefes al derin derin.
Videolarda heyecan yapıyorum. Siz bana haber vermeyin bir daha.
Evet. <laughs> Tamam, bir daha tamam.
Video çekerken.
Biz direkt gideceğiz karşıya.
Düz gideceğiz.
Düz gideceğiz Baha Bey'e. Evet. Biraz daha yumuşak. Frenin üstünde hep dursun ayağın zaten. Gaz isteme burada. Evet, debriyajda duracaksın. Önümüz açıldı herhalde. Yeşil yandı ama.
Bir sıkıntı bir şey var ama.
Yok sıkıntı da biraz daha mı var oraya sanki? Birisi kalmıştır veya. Hah. Bugün bayağı girelim buralara, böyle dolanalım.
Tamam.
Gündüz çok daha şey oluyor ya. Bak fren lambasının yandığını görüyor musun aracın?
Hı hı.
Sen de öyle yapıyorsun işte. <laughs> Yakıyorsun yani arkada.
Fren yaptığımda değil mi?
Yandı, evet, hemen fark ediliyor. Biraz daha hafif fren. Heh. Burada da ne yapıyorsun otomatik viteste? Hemen ayağını şeyden kaldırıyorsun. Frenden kaldırıyorsun, gaz vermiyorsun. Frenden kalkıyor gidiyor araç.
Hmm.
Frenden kalkıyor gidiyor araç. Hani bu kadar sıksa önün.
Anladım. O bunda debriyaj fren yapıyoruz.
Evet, bunda debriyaj fren yapıyorsun. Onda da frenden ayağını kaldırıyorsun, öne doğru araç gidiyor.
Manuellerde.
Ondan sonra tekrar frene basıyorsun. Bu kadar sık trafikte.
Anladım.
Otomatiğin farkı bu. Evet.
Yolcu alıyorlar orada.
Yan sol şerit akıyor. Sağ şerit akmadı. Devam edelim. Karşıya direkt geçeceğiz. Heh. Duralım. Biz duralım. Heh, evet. Heh. Bir desin zaten.
Vites birde.
Evet.